Ve şu açıklamayı yapıyorlar Mehmet Şimşek de Vedat Işıkhan da emeklilerin maaşında bir adaletsizlik var. Herkes ödediği prime göre maaş almalı. Evet, bununla ilgili rahatsızlıklar bize de iletiliyor şeklinde. Vedat Işıkhan da bunun üzerine sistemle ilgili bir çalışma yapıyoruz diyor. Ne dersiniz? Gerçekten böyle bir çalışma yapılacak mı? Bu bir seyyanen zammın habercisi mi yoksa bir erken seçimin habercisi mi? Emekliye
Açıklama. Çalışma Bakanı ya da Hazine ve Maliye Bakanı emekli aylığı hesaplama sistemindeki adaletsizliği gördülerse ben onlara günaydın demiyorum. Good morning diyorum.
<laughs> Yani görmüşler artık herhalde. Çok rahat.
Emekli aylığı hesaplama sistemi Türkiye'de yanlış. Evet, bunu söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Neden yanlış olduğunu da bugün söylemiyorum. Ben 8 sene önce de söylüyordum. Yani emekli aylıklarının çok düşeceğini, emekli aylıklarının küçük bir sosyal yardım niteliğinde paraya dönüşeceğini yıllardır anlatıyorum. Bunu Ali Tezel anlatırdı üstadımız. Ben anlatıyorum, Ali Tezel anlattı. Diğer çok kişi bu konuya girmiyor nedense, anlatmıyor. Biliyorlardır ama bu topa girmiyorlar. Sosyal güvenlik uzmanları. Emekli aylığı hesaplama sistemi Türkiye'de 2000-2008 yılında değişti. Ve değişen emekli aylığı hesaplama sistemiyle beraber çalışmanın, prim ödemenin bir avantajı kalmadı. Mesela 2000 yılına kadar yurt dışı borçlanması yapmış. Şimdi artık o günleri tercih de edemiyorlar. Onu değiştirdi hükümet bu arada. Birilerinin bir avantajı varsa onu gördükleri zaman hemen iptal ediyorlar. Yurt dışı borçlanmasında tercih yapılabiliyordu Şebnem Hanım. Ben 2000-2008 yılları arasını tercih edebiliyorum. 90 işte 2000 yılına kadar günlerimi yurt dışından borçlanmak istiyorum diye yıl tercih ediliyordu. 2000 yılına kadar, bu da 2019'unda değişti. 2000 yılına kadar mesela bir kadın 3600 prim günüyle ya da bir erkek 3600 prim günüyle borçlanmalarda SSK'ya da 4 aya da yapılabiliyordu. Onu da 4B'ye çevirdiler. 2000 yılına kadar 3600 günde 4 aya borçlanıp kadın 58, erkek 60 yaşında emekli olduğu zaman 25-26 bin lira alıyor. 3600 günde borçlanmış, asgari tutardan ödemiş, 25-26 bin lira alıyor. Ama asgari ücretin 2 katıyla, 2,5-3 katıyla 7000 gün prim yatırmış, şu anda 17 bin lira alıyor. Yani en düşük emekli aylığı da 16.881 lira. Emekli aylığında yatırılan primler, prim gün sayısı, yaş, bunların hepsi dikkate alınarak Çalışma hayatının içinde insanların kalabileceği, daha fazla süre kalabileceği, emekli olmanın avantajlı değil de emekli olmamanın, daha fazla çalışmanın, daha geç emekli olmanın kendileri için avantajlı olacağı bir emekli aylığı hesaplama sistemine ihtiyaç var. Bu devletin de yararına. Yani bir kişi 48 yaşında emekli hak ediyor ama emekli olmamalı bence. O kişi ya benim aylığım da iyi, ben çalışıyorum da biraz daha çalışayım. İşte örnek veriyorum 28 almayayım da 38 alayım. Emekli olduğumda 45 alayım. Biraz daha fazla çalışayım dediğinde devlet ya o kişiye emekli aylığı vermez, prim almaya devam eder. O kişi de emekli olduğunda en azından ben emekli oldum, elime geçen para bir işe yarıyor. En azından zorunlu ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum demesi gerekiyor. Böyle bir emekli aylığı hesaplama sistemine ihtiyaç var. Şimdi bakın 2024'te emekli olmayanların aylıkları %31 düştü. Devlet bir taraftan diyor ki ya ülkede çok emekli var. Diğer taraftan emekli olmayanı cezalandırıyor. Emekli aylığı düşüyor. O yüzden de insanlar da emekli aylığım düşmesin diye gidip emekli oluyor. Yani emekli olmanın, emekli olmamanın daha doğrusu o kişiyi mağdur edeceği bir sistemse insanlar da mağdur olmamak için gidip emekli oluyorlar. Emekli olmanın değil, emekli olmamanın, biraz daha fazla çalışmanın kendisine avantaj sunacağı bir emekli aylığını hesaplama sistemine ihtiyaç var. Bakın bir kişi mesela şu anda 195 bin lirayla çalışıyor. 108 bin lira ortalama sigorta primi ve vergi ödeyen bir kişinin aylığı 350 TL artıyor. Geçen sene 450-500 lira artıyordu. Daha az ödüyordu. Şimdi daha fazla ödüyor. Ama emekli aylığına katkısı ortalama 350 lira. Tamam o kişi diyor yine ben 350 lira da iyi bir rakamdır. Her ay 350 lira çarpı 12 ayda 4200 lira emekli aylığım artacak. Bu sefer de yıl biterken, diğer yıl başlarken o arada 31'ine kadar, 31.12'ye kadar emekli olmamış olan kişinin güncelleme kat sayısından dolayı da emekli aylığı bir kere daha düşüyor. Yani siz çalışırken diyorsunuz bana 4200 lira yararı var. Ben çalıştım, en azından 4200 yararı var. Bir yıl sonra yine 4200 yararı olur. İşte 8400 lira fazla aylık alırım. Ya güncelleme kat sayısından dolayı 10.000 lira aylığı düşüyor. Yani 2 yıl çalıştığımızda o artan rakamlar hiçbir işe yaramamış oluyor. Böyle bir emekli aylığı hesaplama sistemi olabilir mi?
Olamaz tabii ki. Yani olmamalı ama şimdi diyorum yani uyanmışlar, anlamışlar, kabul etmişler. Bununla ilgili bir çalışma nedir mi acaba sizce? Yakın bir zamanda ya da diyorum ya, erken seçimle her olabilir mi bu açıdan?
Türkiye'de erken seçim olur. Türkiye'de erken seçim olacak. Son özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve belediye başkanlarına yapılan Soruşturmalar sonrasında halk nezdinde AK Parti hedefine ulaşmış gibi gözüküyor. Anketlerde hem Ekrem İmamoğlu'nun hem Mansur Yavaş'ın oy oranlarının düştüğünü görüyoruz. Şu anda en son Sözcü TV'de de açıklandı. Oy oranları düşüyor gibi gözüküyor. Ya da yani bir şekilde böyle açıklamalar var. Ben de görüyorum.
Şimdi ama farklı anket şirketlerine geçen bir paylaştım ben burada. Hem iktidara yakın hem muhalefete yakın anket şirketlerinin Haziran ayında yapmış oldukları anketleri, son güncel anketleri paylaştım Özgür Bey. Mesela normalde iktidara yakın şirketler, araştırma şirketleri böyle 5-10 puan fark gösterirlerdi arada. Şimdi mesela böyle 1 puandan 0.5 puana kadar düştü. O fark aslında çok bu şirketlere baktığınızda çok da düşmüş gibi gözükmüyor. Çünkü şöyle,
Hükümet böyle açıklamalar yapıyor. Kendine güveni de artıyor demek ki. Yani hedefine ulaşmış durumda bu soruşturmaların hükümetin hedefleri doğrultusunda ilerlediğini de görüyoruz. Büyük ihtimalle seçime yakın bir zamanda enflasyon biraz daha düşer diye düşünüyorum. Ya da büyük düş enflasyon açıklar. Faizler düşer, bir miktar kredilerin önü açılır. Şu anda %73'ten dosya masrafları dahil %73 yıllık kredi veriyorlar. Bunlar büyük ihtimalle %30'ların %35'lere düşebilir kredi imkanları. İnsanlar kredi kullanabilir. Emekli aylıklarına, memurların aylıklarına ilave artışlar, polisin, askerin aylıklarına ilave artışlar söz konusu olabilir. Bir hükümet böyle de seçime gidebilir ve seçimi de kazanacağını düşünebilir. Yani seçime doğru yine sosyal güvenlik, çalışma hayatı konuları bir numaralı konu olmaya devam edecek. Çünkü insanların derdi geçim derdi. Emekli aylığı artacak mı? Memurun aylığı artacak mı? Asgari ücret artacak mı? İşte kamu işçilerine zam, memura zam, bunlar hepsi konuşuluyor. Bunlar seçime doğru hükümet bu yönde. Başta bakın şu anda ekonomi durmuş durumda Türkiye'de. Yine hükümet hedefine ulaştı. Talebi daralttı. Neredeyse piyasada para yok. Kimse birbirine para ödeyemiyor. Faizler yüksek. Piyasa daraldı. Birçok işletme iflas ediyor. Konkordato kararı alanlar var. Batma noktasına gelenler var. Kredisini ödeyemeyen, kredi kartı ödeyemeyen bir miktar böyle paranın musluğunu açıp bir miktar düşük krediyle para dağıtıp arkasından emekli aylıkları başta olmak üzere ücretlere bir miktar iyileştirme yapıp hükümet seçime gidecek. Seçime giderken de kademeli emeklilik konusu da yine konuşulacak. İşte Bağkur, tescil mağdurları, Bağkur'dan ihya bekleyenler, belki seçimden önce vergi ve sigorta primleriyle ilgili bir yapılandırma, bunların hepsi çıkacak, göreceğiz. Ve buna istinaden hükümet tekrar seçimi kazanmak isteyecek. Hükümet baktıkça anketlerde gerçekten seçimi kazanma ihtimali var, erken seçime gider.
Ve zaten erken seçimde bunların olası olması sürekli konuşuyoruz burada.